Merhaba arkadaşlar, bir önceki videomuzda SolidWorks parça arayüzündeki ayarlarımızı yapmıştık. Şimdi de montaj arayüzündeki ayarlarımıza başlayalım. Ee, yine dosya yeni diyorum ve bu sefer de parça yerine montajı seçiyorum. Çift klik de yapılabilir ya da seçtikten sonra tamam dedikten sonra bize montaj arayüzünü açacak. Montaj, montaj arayüzüne girer girmez bizden parça eklemesini isteyecek. Fakat biz ayarlarımızı yaptığımız için burayı iptal deyip şurayı da kapatarak buradan çıkabiliriz. Şimdi bir önceki videomuzda zaten e, bu kısımları ikisi eklemiştik. Bunlar kalsın. Bunda herhangi bir problemimiz yok. Sekmelerimizi ayarlayalım. Hemen hemen hepsi açıkmış. Yerimiz de var. Şu anda sekmelerle ilgili bir problemimiz yok. Şuradaki montaj kısmında kalsın istiyorum ve özel özellik sekmesinde yine bizden yeni bir e, özel özellik sekmesi oluşturulmasını istiyor. Fakat biz e, bir önceki videomuzdaki parça özel özelliklerinin aynısını kullanacağımız için şöyle bir şey yapacağım ben. Şuradan dosya açacağım. C Program Data, alttan SolidWorks, SolidWorks iki bin yirmi üç ve template'in içi, ops, özür dilerim, Lang, Lang'den sonra Turkish kısmındaki buradaki template P R T, P R P dosyasını kontrol C yapıyorum. kontrol V yapıp yapıştırıyorum. Ee, yeniden adlandırıyorum burayı. Kopya yazan kısmını siliyorum. Ve uzantı kısmındaki P R T yerine A S M olarak değiştiriyorum. Ama küçük yazmam lazım. A S M yazdım. Tamamdır. Evet diyorum. Değişikliği kabul et diyorum. Bu şekilde şu anda bununla aynı özel özellik sekmesini kullanan birisi parça için, diğeri de montaj için kullanılan e, özel özelliklerimizi oluşturmuş oluyoruz. Eğer siz talep ederseniz bunu da yine bir önceki videomuzdaki gibi yeni bir özel özellik sekmesi oluşturarak istediğiniz özellikleri bunun içerisine ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Onun dışında başka buraya ekleyeceğim herhangi bir şey var mı diye düşünüyorum. Şu an için yok. Evet, parçanın özel özelliklerini kullanarak montajın özel özelliklerini de oluşturduk. Montaj arayüzümüz için ayarlarımız da bu kadar. Bunu da şimdi şu şekilde kontrol shift S ile veya farklı kaydet diyerek farklı kaydedeceğim. Bunu yine template olarak alacağım ama bu sefer de A S M dot yani assembly dot olarak biliyorum. Evet, assembly template olarak A S M dot uzantısıyla buraya e, ismini değiştirelim ve şöyle büyük yazalım. Kemal Altre montaj diyeyim.
Ee, tabii bu şekilde kaydetmememiz lazım. Çünkü özel özelliklerimizin gelmesi lazım. O yüzden burayı kapatıyorum. Yeniden dosya yeni deyip montaj kısmını açıyorum. Açtıktan sonra yine soracak. Hayır dedim. Burayı da kapattım. Montaj kısmımız kalsın. Özel özellik sekmesinde evet, az önceki farklı kaydettiğimiz yer burası oluyor. İşte A S M dot olarak değiştirdiğimiz kısım. Yine burada Kemal Balaoğlu olarak yine seçtim. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Bu şekilde bizim için okeydir. Uygula dedim. Uygula dedikten sonra şu kısmımız da şöyle gelsin. Şöyle Ctrl Shift S yapıyorum. Farklı kaydet dedikten sonra yine assembly dot olarak istiyorum ben burayı ve şuraya Kemal Altre montaj olarak kaydedebilirim. Şu şekilde kaydettim. Şu anda herhangi bir e, yapmamız gereken herhangi farklı bir şeyimiz kalmadı. Şurayı kapatıyorum. Tekrar dosya deyip yeni dediğimde gördüğünüz gibi Kemal Montaj burada gelmiş oldu. Kaydettiğimiz yer önemli. O kısma dikkat edin diyorum. E, tamam diyelim, şöyle bir deneme yapalım. Şurayı iptal ettim. Burayı da kapattım. Buradaki özel özelliklerimiz otomatik doğal olarak geliyor. Güzel. Kapattım tekrar. Ee, montaj sekmesi için yapmamız gereken ayarlar bu kadardı. Parça sekmesindeki ayarlarımızın birçoğunu bu montaj sekmesinde de kullanacağımız için yani bu kısım biraz daha kısa oldu. Bir sonraki doz, e, videomuzda da teknik resim antetler ve teknik resim ayarlarının oluşturulmasını işlemiş olacağız. O videomuz biraz daha uzun olacak. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İyi günler.